Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Gürbüz Olgun. bin dokuz yüz altmış beş Erzurum doğumluyum. Ee, iki çocuk babasıyım. İki tane oğlum var. Mutlu bir evliliğimiz var eşimle. Bir hayat sürdürüyoruz, gidiyor. Ortaokul mezunuyum. Yani şimdiki haliyle ilköğretim diyesek daha iyi olur.
Şimdi ne işle meşgulüz?
Durumumuz işte Olgun Yemek Sanayi'ni kurdum. Burayı nasıl kurduğuma gelince, e, askerden sonra çırak olarak iş, bir iş yerine başladım. İşte böyle yıllar yılları kovaladı. on sekiz yıl başkalarının idaresi altında çalıştım. Sonra ustabaşı oldum ve ondan sonra kendi iş yerimi kurdum. E, çok şükür şimdi de e, işte Otosansit'te, Bursa'da, Yıldırım'da Otosansit'te Olgun Yemek Sanayimiz var. Buranın kuruluşu iki bin beş yılının Şubat ayında. Ayrıyeten küçük sanayide Olgun Pide Kebap Lahmacun Salonu olaraktan bir iş yerimiz var. Ee, oğullarımın birisi orayla işletmesiyle ilgileniyor. Ben de bur-, e, bazen burayla, bazen orayla, bazen kendime zaman ayıraraktan, e, diğer oğlum da burada sürekli duruyor. E, ben de ikisinde de işte gidip geliyorum, öyle diyelim.
Herhangi bir sivil toplum örgütü, dernek ya da sanat, spor ve siyasetle ilgileniyor musunuz? Boş vakitlerinizi nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi yanılmıyorsam yine iki bin altı yılında <clears throat> pardon, Askon'un e, yöneticileri geldi. Yine bir iftar yemeği için onlarla tanıştık ve aynı yıl bizi oraya üye ettiler. Bu üyeliğimiz ve sosyal faaliyetlerimiz Askon'da uzun yıllar sürdü. Ta ki iki bin on altı yılına kadar, yanılmıyorsam iki bin on altı veya iki bin on yedi yılına kadar. iki bin on altı yılının sonlarında Askon'da olan bir belli bir sıkıntı yüzünden bizim bölge, Bursa Bölge Şubesi ve buna bağlı birkaç şube Asriyat olarak bir dernek kuruldu. Yani son dört beş yıldır da Asriyat'ta, e, yönetim kurulu üyesiyim. Çalışmalarımız devam ediyor. İşte başkanımız Mehmet Karakoyun, e, ve iki bin altı yılından beri Bursa'da iftar yemeği veriyoruz. Olgun Yemek Sanayi olarak yemek hizmetini biz veriyoruz. İşte Asriyat, daha önce de Askon'un yönetimi bu şeyleri, maddiyatını karşılıyordu. Ee, sosyal aktivite derken işte hani derneklere gitmeye zaman ayırıyoruz. Onun haricinde ekseriz, e, memlekete gitmek benim için en büyük sosyal aktivite. Çünkü memlekette hayat bambaşka. Yani yaz, özellikle yazları gidip orada işte bir buçuk iki ay kalıp kendimizi yenilemiş oluyoruz.
BİSAK ailesiyle nasıl tanıştınız? Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
BİSAK'la nasıl tanıştım? BİSAK'la tanışmamda e, BİSAK bir hayır yemeği vermek istemişti. Ee, yanılmıyorsam yani kimsesizlere veya da maddi durumu iyi olmayanlara, ailelere yemek vermek istemişler. Oranın vesilesiyle, o vesileyle bize geldiler, yemek verebilir miyiz dediler. Beraber anlaştık. Elimizden geldiği kadar katkı sağladık. Ee, bu tabii ki tamamen diğer şeyleri BİSAK'ın kendi e, çabalarıyla. Ee, onlara yemek verdik. Ondan sonra da işte BİSAK'ın üyesi olduk. BİSAK faaliyetleri iyi. Ee, her ay toplantılarına tabii ki katılamıyorum. Yani genelde şehir dışında olmamızdan dolayı katılamadım. Katıldığımız zaman işte oraya gelen kişileri, konuşmacı olan kişilerin anlattıkları fikirleri çok iyi. Yani e, işlenmesi gereken bilgileri işliyorlar, öyle diyeyim. E, başkanımız da zaten başarılı birisi. Elinden geldiği kadar çaba gösteriyor, sürekli arıyor. İletişim halindeyiz kendileriyle de. Çok teşekkür ederiz kendilerine.